Furkan al kalem. Nesip al kalem.
Nerede Necip al kalemi yazıyor orada ya?
Bu Nesip, bu Furkan.
Tamam, bir daha oku.
Furkan al kalem.
Önce kalem mi var yoksa res şey mi var? Al mı yazıyor?
Kalem.
E, o zaman ne diyeceksin? Furkan kalem al diyeceksin değil mi?
Furkan kalem al.
Hı.
Nesip kalem al.
Hayır, Necip başka bir şey alacakmış. Ne alacakmış Necip?
Nasıl?
Bir bak burada yazıyor. Ne bu? Necip.
Nesip.
Bu.
Furkan.
Bir.
Bir.
Kalem.
Kalem.
Al.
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 Necip.
Kalem.
Al.
Nesip al bir kalem al.
Hı.
Al. Nesip al kalem.
Kalem yok ondan sonra.
Al. Nesip al.
Al Necip al.
Al Nesip al.
Hı. Al.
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 Al. Var ya.
Tamam, yanındaki de al.
Al. Al.
Heh.
Bunun adı Nesip olsun. Bunun adı Furkan. Bunun da adı Şemle.
Tamam.
Şimdi ne yapacakmışız burada?
Hı, topu. Hı.
Al topu Furkan.
Olmadı. Önce ne var orada?
Nesip.
E, Necip varsa o zaman al topu Furkan diyemez. Necip topu
Al.
al.
Nesip topu al.
Heh.
Anne bu Nesip değil.
Ya hadi fark etmez hadi.
Nesip topu al. Furkan topu al.
Furkan topu al deme. Bak Furkan'dan sonra ne var orada? Bu, bu, kaç bu?
İki.
Ee, Furkan iki top al diyor.
Ha. Furkan iki top al.
Heh.
Ne?
Evet, aşağı in.
Bunun ne işi? Al.
Heh.
Bunun adı Nesip olsun. Nesip.
Canberk diye.
Ha. Al. Çamer.
Al.
Hı hı.
Al, al, al.
Evet.
Al, al, al.
Evet.
Bunun adı Nesip olsun, bunun adı Furkan.
Evet. Şimdi ötekini oku bakalım.
El, ele. El, ele yaşıyor burada.
Çocuklar el ele.
El, ele, çocuklar, el, ele.
Evet.
El, ele, el, ele, el, ele. Çocuklar, el, ele.
Evet. Hadi şimdi buraya oku.
Bunlar da sen Nesip olsun, bunun adı Furkan. Bunun adı Nesip Mert. Ay, bunun Nesip Mert.
Eh, hadi nefes.
Bu şey annem olsun.
O kadar.
Bu ben olayım. Bu da Şemat abim.
Tamam hadi tamam hadi.
Burada niye su? Al.
Bir top.
Top mu anne?
Evet öyleymiş. Bilmiyorum ne olduğunu. Ha bir elek elek.
Ben biliyorum. Evet. Ben biliyorum.
Elek.
Al bir şey.
Elek o elek. Bak burada un eliyorlar bak. İnatlaşma. Elek al un ele diyor.
Tamam. Al Furkan bir elet.
Hayır canım.
Al.
Furkan.
Furkan
Hı hı. Bir.
elet.
Bir elek.
Bir elet al.
Evet. Evet.
Ay Nesip. Ay. Al Nesip al.
Tamam.
Al al al.
Evet.
Bunu sendin değil mi? Evet.
Hı hı. Anne diyebilirsin ona.
Şimdi anne al ay anne al evet al
Elek. Hayır.
un
Anne elek al.
anne evet al anne un ele.
Anne yok orada bir tane daha. Anne elek al, un ele.
Tamam. Anne evet al un ele.
Hı.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ele.
Evet. Anne.
Bu bendim.
Ha, Mina.
Ele.
Evet.
Ele, ele, ele. Ele, ele, ele. Bu da bu ben siz ben olayım, sana hediye vermiş olayım.
Hı.
Bu sensin, bu benim.
Hı hı.
Mina.
Yo, bu benim.
Tamam, Mina.
Mina. Al bir şişet.
Önce orada bir çiçek diye yazıyor mu? Mina.
Ha.
Çiçek.
Mina. Ay. Anne. Bir şişet al.
Anne bir değil. Bir yok orada. Anne.
Anne bir şişet al.
Anne çiçek al yazıyor orada. Bir yok.
Anne da anne şişet al.
Heh.
Anne iki şişet al.
Evet.
Şişet al. Al. Ele.
Elle.
Ele.
Elle.
Nesip. Ele. Ele ele ele.
Aferin.